Büyükşehir Belediyemiz. Üç numara. Gel gör beni, beni aşk eyledi, giriftar eyledi. Adı gönlüm hast eyledi. Çok sevgili, çok çok sevgili Ordulu dostlarım. Nasıl özlemişim Ordu'yu hakikaten. Yani bugün hayatımın en mutlu ve keyifli günlerinden birini yaşıyorum. Hem Ramazan hem ortası mağfiret denilen Rabbimizin bizi yoktan var edenin hepimizi affetmeye niyetli olduğu, onun için fırsatlar yarattığı bir zaman dilimi ve bu zaman dilimini Ordu'da sevgili Ordulularla beraber yaşıyorsun. Bu herkese nasip olmaz. Yani şehrinizin kıymetini bilin. O kadar güzel, o kadar tatlı, o kadar yaşanması, huzur dolu, son derece estetik, son derece güzel her şeyiyle. Allah mutlu, bahtiyar zamanlar, hayırlı uzun ömürler nasip etsin sizlere de bizlere de inşallah. Uyan uykusu çok gözlerim uyan, Azrail kastı canadır inan. Seherlerde uyanır cümle kuşlar, dilli düllerince tesbihe başlar. Putperest olsan da gel, tövbeni bozsan da gel. Ol demde diller zar eder, dilber arz. Maşallah, maşallah, maşallah. Delikanlı arkadaşım benim. <laughs> Allah razı olsun.
Tek kelimeyle muhteşemdiniz.
Teşekkür ederim.
Mürşitlerin mürşidine, mürşidinize, ekibinize ve size çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah sizden razı olsun. Harikuladeydiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah tekrar bizi öbür tarafta da bir arada tutsun.
İnşallah.
Tekrar, Bakan, buradayız. Tekrar bekliyoruz ordumuza. Sağ olsun, var olsun. Ayaklarına sağlık.
Başımızla beraber.
Belediyemizin bu seneki Ramazan etkinlikleri çok güzel. Hele Ahmet Özhan gibi ülkeye mal olmuş e, muhteşem bir sanatçıyla bizi buluşturdu. Çok memnun oluyoruz. Belediyemize teşekkür ediyoruz.
Çok sevindik onun bu güzel resitalinden, güzel programından çok mutlu kaldık. Allah razı olsun bu organizasyon yapan arkadaşlardan, belediyemizden.
Çok güzeldi. Beğendik, harikaydı.
Çok güzeldi. Bayıldık. Yani çocukluğumun devası.
E, çok güzeldi, harika. Çocukluğumuzun aşkıydı zaten Ahmet Özhan. Bayılarak seyrettik. Evet, evet. Çok sağ ol. Allah razı olsun bu organizasyonları yapanlardan.
En sevdiğim sanatçılardan biri zaten. Canlı olarak gördüm, çok mutlu oldum.
Valla çok memnun olduk, çok mutlu olduk, tazelendik. Keyif vericiydi. Yapanların, getirenlerin emeğine sağlık, yüreğine sağlık diyorum.